Zimbo, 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 yeah. Zimbo, yeah. Fıç fıç ebanda fıç. Chat yanıyor çıt çıt glitch glitch glitch. Lan Zimbo sahnede beat patlar, herkes switch. Pi paradise mu paranın dayısı mu? Boing boing drop flow zıplar hopping. Dokokun dokuz ama Zimbo delaysiz. Mouse tıklıyor boom, kulaklar stasis. Server crash, vibe flash, chat spam bayında. Lord burada autotune yok, kendi yayında. Fıç fıç ebanda fıç. Lan Zimbo herkes klik klik klik. Paranın dayısı mu ehe paradise mu? Flow patlar, mic elimde tık tık boy.
Ebanda yayında bas vurur kabum. Lan Zimbo flex mi yoksa glitch mi kabum? Chat çıldırır, spam atar text. Leg'den de drop gelir, green chest patlar crack. Flow dehşet, zurna espri, herkes lol. Ritimler bozar matrix, herkes bakar what the fuck. Ping low, vibe high, herkes hype hype. Ebanda fıç fıç, mic elimde swipe.
Fıç fıç ebanda fıç. Lan Zimbo herkes klik klik tık. Paranın dayısı mu ehe paradise mu? Flow patlar, mic elimde tık tık.
Zimbo drop yapar, ebanda patlar. Splash. Chat yanıyor non stop, herkes baş baş. Ehi paradise flex, paralar bozar matrix. Mic elimde lord, beat elimde trick. Server crash'ta vibe patlar, spam stack stack. Deba bak sahnede Zimbo flex attack. Low crazy boss lazy, herkes kayar slip. Fıç fıç ebanda fıç, mic elimde drip drip.
Fıç fıç ebanda fıç. Lan Zimbo herkes klik klik klik. Paranın dayısı mu ihe paradise mu? Flow patlar, mic elimde tık tık. Fıç fıç ebanda fıç. Lan Zimbo herkes klik klik klik. Paranın dayısı mu ihe paradise mu? Flow patlar, mic elimde tık tık. Fıç fıç ebanda fıç. Lan Zimbo herkes klik klik klik. Paranın dayısı mu ihe paradise mu? Flow patlar, mic elimde tık tık.